Ha geldi.
Ya ben ne geldi ya o?
Dans mı ediyorsunuz orada? Ya Ayberk niye Harley Quinn'i seçmedi?
Ama sarılıyor orada amına koyayım.
Hayda. Ha şimdi geldi yaratıklar.
Nereye atlıyoruz abi?
Önce şu böceğe, böcekten de o sırada kraliçeye yetişiyoruz, evet.
Sarı mı? Yapıştırdım abi. Çatır çutur iniyorum. Çatır çutur çatır çutur.
Bu diğer taktik.
Ha.
Ya ben çok sevdim modu bu arada ama bu hayvan gibi oynayanların arasına dalınca bir
Ha.
Yok
Ama böcek
yerden sonra abi sinir bozmaya
ya
sistemi güzel.
başladı.
ben şeyi sevemedim ya. Silahları.
Bak burası çok iyi şu an. Bomboş.
Diğerinde pelerin, eldiven, cart curt bir şeyler vardı.
Heh.
Bunda o tarz şeyler aldım. Bir tane özel silah yapmışlar ama o kadar.
Aynen.
Ha şu tabanca gibi pompalı var, bir onu sevdim.
Odaklanma zamanı dostum.
Benim olmazsa götürü sikeyim.
Hemen çekelim. Oy.
Oha. <laughs> Adam şarkının gerçeğini söyledi ya. Abi biz şu an Power Rangers'ların ayak
Nasıl?
Altta.
işini yapıyoruz ya. Good job.
Lan, lan botmuş oğlum ben. Infoya bak.
Deme ya, bugün yeterince foot duydum amına koyayım.
<laughs> Harbi yeter.
Alacağım mı ha?
Küçüğü var bende. Onu attım. İstersen onu al.
Bana biri mi sıkıyor? Siktir.
Arkanda. Aha pardon.
Ne oluyor lan?
<laughs> Al diyor onu.
Ha.
<laughs> Yanlışlıkla attım ama olsun.
Bu şey de çok güzel. Herkesin şimdi tier'ı var ya.
Evet.
Aha.
O hep çat diye drop'un yanına düşüyor.
Ha.
Aynen ben onu sevdim. Şeyden neydi amına sikeyim aldığınız oyun var ya.
Benim olacaksın lan.
Yiğit'le aldığınız oyun var ya.
Abi Queen çıkıyor mu?
Bir aldığımız oyun mu?
1000 liraya.
Ha, Helldivers.
Onun gibi pat diye bir şey düşüyor amına koyayım.
Abi şunu bir dızlamak istiyorum.
Abi önceki çünkü sistem o sandık açma muhabbeti saçmaydı. Ya gidip tier alıyoruz, onu mu arayacağız?
Ayberk minigun'ı beğendin mi?
Katılıyorum. Şimdi her şey yaptığında herkese bir tane atıyor.
Ya kullanmadım çok. Ben minigun çok sevmem.
Abi minigun'ı ben kullandım. Çok aşırı dengesiz silahtı. Hoşuma gitmedi ya.
O minigun sadece o boss'a yarıyor. Başka sikime yaramıyor.
Evet evet.
Aynen öyle.
Bu arada adam kestim minigun'la. Kesmedim değil.
Hadi atlayalım. Olsa.
Ama yani taciz bir silah ya biraz. Benim olmazsan.
Ne olmaz.
Heh.
Şu Slurp Juice'yi alın abi.
Başlamışlar mı?
Ben mi alayım onu, dur. Bu ne ya, bu kim abi? Hayda pot attı lan bu. Bu adam kim?
Oğlum buraya kimse gelmemiş mi lan?
Harbi kimse atlamamış buraya.
Bu kraliçe bizim o zaman.
Evet.
Hadi girelim.
Neredesiniz? Hayda adamlar gitti kaçıyor.
Savaş ne yapıyor Karagül ya?
Buraya 150 milyon tane böcek.
Gittiniz lan oraya.
Şu Diego tokatlandı ya, bir onunla konuşayım ya.
Abi oraya.
Ne oldu ezik diyeyim.
Nereden atladınız abi siz oraya?
Heh.
Ha drop düştü.
Orada trambolin vardı.
Kalkanımı kırdı lan drop.
Nasıl ya? Üstüne mi düştü amına koyayım?
Ha, mal gibi üstüme düştüm. Salak gibi geziyordum orada.
<laughs>
Allah. Dur oğlum şu adamlara gidelim Mertcan.
Erkan gidiyoruz. Bak bak attım şuraya.
Hah tamam, oh be, ben de onu bekliyordum. Oba. Yok mu bir tane daha? Oh.
Attım.
Çatır çatır zıplıyorum, çatır çatır.
Koltuğumu çırptım lan saçma gibi.
Ya ben de yedim ya.
Ah. Gel loç.
Adam mı var?
Yok ya kraliçeyle savaşıyoruz.
Ha.
Oğlum gelin artık la.
Geliyorum.
Geldik ya buradayız.
Geliyorum. Hatta sıkıyorum bile bak. Yo ha.
Gırtlağına vuracağım bunu gırtlağına.
Uzaylı silahımın tadına bak kraliçe. Cine baba temmi.
Bu arada hemen öldü.
Ölecek tabi oğlum. Kaç tane erkek var lan burada?
Ben madalyonu aldım. Silahı da sen al o zaman.
Ben hazır oldum.
Hop dızdım silah cüsü.
Combo yazsın istiyorsan al.
Çok hızlı dızarım bak.
Yok şey moru var.
Ha tamam.
Ha bu daha mı farklı? Hangisi hangisi? Bilemedim hangisi ya.
Yavaş sıkın.
Moran mı?
Burada biri mi var?
Delerim.
Murat abi.
<laughs>
Açtınız bunu değil mi?
Sen ne yapıyorsun orada? Amına kodumu çakalı seni.
Diğer bosslara baksak mı lan?
Bakalım.
Buraya yanımıza geçiyor.
Bakalım abi.
Benim olmazsan.
Nerede oluyordu lan? Onun neden işaretleri gidiyor?
Ay, yanlışlıkla şey yaptım ya.
Biri mi var?
Bırak bana.
Ha onlar almış bak.
Ah güzel oldu ya bak bu sefer. Siz de girince iyi oldu.
<laughs>
Oyunu oynuyoruz yani şu an. Hoşuma gitti yani.
Adam yok sadece amına.
Zevk alıyorum şu an. Zevk alıyorum.
Biz geçen ya 4 kişi de burada bayağı oynadık. Ha. İlk 2-3'e de kaldık. Bayağı savaştık.
Ha. Allah Allah.
Sardı yani.
Abi biz girdiğimiz zaman sanki emekli sat komandoları oynuyordu. Bu ne lan dedik.
Ha, o gün de sertler vardı ya. Ama bizim tayfa daha da sert abi gençler.
Ha.
Aha. Abi botmuş ya. <laughs> Şu bot var ya yatıyormuş hani.
Siz direkt taciz etmişsiniz ya.
Bir de bizde şey potansiyeli var bizim tayfada. Biri tek kalınca da çevirebiliyor. Hemen kurtuluyoruz.
Ha abi siz yetenekli gençler olarak o zaman götürmüşsünüz. Biz de yetenekli kazmalar olarak
<laughs> Hayda.
<laughs> tokatlandık yani. Ya bağırsağımızı zorladılar yahu.
Botu vurasım geldi ya.
Adam mı var aşağıda? Botu mu kudurttunuz?
Puan veriyor amına koyayım.
Botu kudurtmuşsunuz.
Ben zaten kudurmuştu.
Adam var.
Adam değil bot o.
Burada adam var abi.
Aa ana.
Adam da olabilir aynen. Ama bot gibiydi.
Bu da bu kafama indi ya.
Aha.
Öyle amına koyayım.
Yavşağa bak ya.
Nereye düştü bu şey?
Nereye gidelim abi?
Ara, cenabetliğe bak ya.
Bana mı gidiyor?
Bu zindan var ya.
Ha, zindana mı gidelim?
Zilli.
1000 metre diyor mu?
Bizim çocuklar araba. Ha tamam, siz de oradaki jipi alın bari.
Araba var abi.
Aynen. Al onu. Gidelim.
Abi niye atlamadı oradan ya?
Gel gel. Ha, aldın mı?
Aa, hadi gidelim.
O konvoy.
Nereye gidiyoruz abi?
Şeye.
Ha, A'ya.
Ne? Aha. Hangisine? Sağdaki.
Düğüne gidiyoruz. Kız alıcı mıydı? Neyse kimse.
Penis kılıcı mı? Aa dur lan.
Deniz kılıcı aynen.
Şu arabayı alacağım. Daha güzel.
<laughs>
Adam yok.
Lan. Oğlum nerede millet?
Geliyorum abi. Çok güzel arabam var. Lan! Kamerayı yamulttum yanlışlıkla.
Madalyon adam var önümüzde. Sağ.
Aa sağda.
Bas gaza aşkım bas gaza.
Savaşalım mı? Savaşalım ya.
Savaşalım abi ya. Adam görmedik de.
Savaşay.
Zindanı boş ver.
<laughs> Oyun bitti ama.
Zindan zar canavarı.
Bunlar real ha.
Evet, tabii ki de real oğlum.
Savaşay ne alaka?
Burada her şey gerçek yok.
Burası Survivor.
52 idi biri.
<laughs>
Aynen. Burası Survivor. Burada her şey gerçek. Adam var lan.
Bu şu poçu ezeceğim ya.
Aşağı düştü.
Var. Vuramadım.
Oha oha. Hoş lan.
Of, roket at poç. Oha, adama çarpıp devirdim.
Aa yumurta kafaya bak sen. Kaçıyor. Ezik bok kokulu geber.
124 157 o.
Bok kokulusun sen.
Oha. <laughs>
Düşerek öldü adam.
Evet ben vurdum ona.
Demin de ben önünde birine uçurdum.
<laughs>
O enayi roketi.
Kapiten var.
Madalyonu da alsın.
Enayi roketi çok iyiymiş.
Havada sıçrama.
Abi şu roket atarı alın lan, altınmış o.
Paylaşalım bari, herkes bir şey alsın. Oh aldım valla. Roket çok iyi oğlum.
Allah kazık etti ha, ben de şunu dızacağım.
Bu roketler aşırı güçlü.
Evet.
Hani arabanın içinde bile vuruyor.
Nereye?
Ben arabayı en son birinin götüne soktum. Arabam kayboldu.
Abi yanındayım.
<laughs> Senin arabanı çalıp gitti adam ya.
Ha oğlum bu bizim değil ki. Ha benimkini mi çaldı o?
Evet evet adamı vuracaktım kaçtı.
Vay yavşak.
Yani öyle gördüm anladım bilmiyorum.
Aha önümüzde.
Videoyu izleyince çıkar ortaya. Ana amca yani. Araba döndü abi havada yani.
Adamlar galiba yukarıda ya.
Oha.
Lan.
Hayır yukarıda. Yukarıda.
Bir ratata. Vurma lan. Sıçmık.
Yerlerine bekledim.
Sıçmıksın sen.
Hadi şöyle bir bas çarp o iş.
Bağırsağının kokusu geliyor.
Ölüyordum oğlum, öldüm oğlum. Adam bana uçtu.
Nereye sıkıyorum acaba ya?
Ulan ya şu arabayı bok gibi sürmesen.
Aa, şey diğerleri arkada kaldı diye ben durdum biraz.
İndirdim.
Durdum da. Benim göte girdi.
Taciz ediyorum burada birilerine. Nerede o? Kaçıyor.
Uçuyor. Onun kadar.
Oy.
Biri de kaçtıydı ama çok uzağa gitti.
Oy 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 oy. Çok iyi silah çıktı.
Ulan yine gariban oldu ya. Yine gariban oldu ya.
Abi şu şeyleri alın, madalyonları. Ben dızdım hepsini gerçi de.
Benim madalyonu da alın bari. Boşta kalmasın ya da diriltin de.
Böyle de bir götüm ya.
Ben uçarım oraya tekrar.
Ha, öldün mü?
Aynen. Evet gidiyorum.
Ha, hep geldiler ya.
Hayda.
Gariban oldu olan ya.
Ben sana atarım roket atar ya. Sıkıntı değil.
Ya benim loot orada duruyor ya. Dirilince uçayım.
Tamam atacağım. Sen nerede abi şey? Ha Mertcan gittin mi?
Ha, ben öldüğüm yeri biliyorum zaten.
Geliyorum yanına. Şu çocuğu coverlayalım ya. Çakallar sıkıyor gelip. <laughs> Göt ya. Adam aşağı yatıyor. <laughs>
Tamam ben oyundayım. Ha.
Ayberk o zaman dur, sana şunu geri atacağım.
Dur kanka benimki oradaydı ya. Lan.
Ben dızdım onu.
Benimkini kimse almadı herhalde.
Ben dızdım onu demin.
Pardon.
<laughs>
Hesaplayamadım. Ben suya uçtum lan.
Sana madalyon da atabilirim istiyorsan.
Lan.
Madalyonun var mıydı?
Ha benim madalyonu da çürütmüşsünüz ha. Aynen.
Al al.
<laughs>
İkisini de atıyorum.
Bende vardı madalyon zaten.
Hareket yok yok bir tanesini ver. Hareket hızı olanı ver bana.
Ne işe yarıyor ki bunlar? Tamam. Şu abi o hareket hızı veren.
Şu muydu lan? Ha hareket hızı tamam. O yeter bana.
Speed boost yazıyor. Ve onun olmazsan taciz ediyor.
Onunla ben güzel oynuyorum. Hayda. Şu yeni pompalıyı gördünüz mü lan? Ha, alayım şunu.
Biri sıkıyor.
Güzel o.
Biri kim abi?
Sıkmıyor mu? Bana mı öyle geldi?
<laughs> Otobüse bak.
Otobüs ne lan öyle? Aha.
Ha geliyor.
Pasif gay pavyon otobüsü.
Mertcan bu araba çok sıkıntılı ya.
Yırtık kapsülü geliyor diyor. Nereye geliyormuş yırtık kapsülü?
Büzüğü yırtık.
Lan.
Arabayı değiştirmemiz lazım bir yerde.
Tabii.
Ha gördüm 700 metre.
Önümüzde var araba.
Araba var mı yakında hiç?
Adam. Adam.
Bot.
Ha.
Oha aşağı mı atladınız abi? Ben de atlayacağım. Oha.
Bu muyum yani?
O mavisi enayi.
Beğenmedim mi? Beğenmedim mi?
Jeep de var.
Jipi ben alırım. Jip attak bunları. La Jammer bineceğim mi?
Alalım abi.
Fortnite.
Fortnite'i çavetenle.
Jammer bineceğim mi üstüne arabanın?
Sen abi.
Ben bindim zaten.
Cattakırım.
İnen var uçarak.
Ah yanımıza uçuyor. Ha. Nerede? Aha.
Aha aha taciz taciz. Ha kaçıyor.
Onlar aa, araca bindi lan.
Oraya gel uç.
Ah be.
Ya aracımı çalıyor herkes ya.
İndi arabada. Ne yapıyor?
Ya.
Çatı var Berkay.
Araba şeyde, araba diyorum.
Önümde durmuyordun ya.
Evin içinde.
Aa bu evde bu evde.
Burada burada.
Ona.
Abi. Çatıda. Ayberk.
Aldık.
Oh yeah.
Aha. Lan.
Geliyorum.
Ah ölüyor.
Ne oluyor lan?
Gerek kalmadı.
Ah.
Nerede?
Ha, uzaktan şey yapıyor.
İşaretlesene.
Oğlum oradan vurma beni ya.
Biri beyaz.
Ha gördüm. İndirdim.
Tura dirilsene.
Biri beyaz.
Kaçıyor. Tankusunu düşürdüm.
Tura yardım et lan.
Neredesin ha?
Oğlum şu sağ solunuza bir bakın artık ya.
İçeri gir. Ya.
Amına koyayım yanlış yere uçtum. <laughs>
Abi sen de intlemekten artık.
2v1 attım, tekini aldım lan.
Tamam.
3v1'di. Uzaktan iki kişi sıkıyordu.
V1.
Yine yaranamıyoruz bu çocuğa ya.
Ayberk pot istiyor mu?
Kanka şurada sprey gördüm ya.
Al.
Dolduracağım.
Al. Attım.
Oğlum var dedi adam.
Olsun.
Tamam onu ceplerim ben, sıkıntı yok.
Al, içsin oğlum adam.
Şunu alın beyler.
Genç adamı.
Genç adam oğlum. Vuruyor biri. Biri vuruyor. Ne oluyor lan?
Birikim abi.
O deminki karşıdan ya.
Vurdum. Şu ağacın orada.
Bu ağacına patlatırım ha.
Patlat abi ağacı, patlat. Çıktı mı?
Ağacı mermiyle yıktık.
Ha. Göremiyor ki, kaçmış.
Taşın arkasına kaçmıştı.
Ha, devam ediyor oradan da. O artık karınca oldu adam.
Evet.
<laughs>
O ne ya?
Ha iyi.
Burada sniper tarzı bir tane silah vardı ya.
Adam diriltiyorlar.
Şunu bir bulayım da geliyorum.
Adam diriltiyorlar.
Ha oradalar ya.
Diriltiyor el adi adamıl.
<laughs> Az yaklaşalım yandan.
Yaklaşalım mı? Alayım mı seni arabayla?
Alayım mı seni geriye?
Hmm.
Nereye gidiyoruz? İşaretli abi.
Şuraya doğru yanaşalım da hepimiz aynı anda. Ha. O güzel.
<laughs> Sikim ya. Abi geliyorum.
Ha bak onlar da yanlar böyle.
Ne yapıyoruz? Burada kimse kalmamış galiba.
Yavaş.
Tıf tıf mı?
Kimler o? Tepeye mi gidiyor? Uçuyor mu?
Uçuyor.
Amına koyayım ben biraz fazla uçtum sanki.
Kaçıyor herif ya. Çıkalım yukarıya o zaman.
Dur bakayım ya.
Adam daha çıktı ya. 30 vurdum.
Bak sıkıyor sıkıyor. Coverlıyorum size.
Hala sıkıyor bak bak.
Arabaya sıkıyor geri zekalının biri.
32.
İki kişi geldi bu arada.
Düşürsek bile nasıl basacağız?
Bu abi tepedeler, buradalar.
Ben bastım abi.
Çok sıkıntı orası ya.
Burada önümde.
Evet sıkıntı.
Öldürecek beni.
Sen girmeseydin keşke.
Oha şokluyor.
Çık geri dön geri dön.
Ne oluyor lan arabaya?
Arabayla geri dön aynen.
Kaçıyorum kaçıyorum.
Beyblade oldu araba.
Patlatacak arabayı. Uzak dur ondan Mertcan. Çık kaç kaç kaç.
Biliyorum. Ben kaçtım oğlum. Alan dışına kaçtım ama.
Tamam.
Aynen dur. Biraz bakalım.
Ben bir anda yer değiştirdim lan.
En iyisini yaptım.
<laughs> Zıplaya zıplaya. Orada çok cover yok arkadaşlar.
Ya bir safe'e gidelim ya. Evet.
Aynen aynen aynen. Çıkın abi. Herifler high ground'dan sıkıyorlar çakallar. Sıkıyor sıkıyor sıkıyor. Sniper var onlarda. Bulaşmayın hiç.
Gelin gidelim ha.
Abi sniper yok da sizde de mangal gibi yürek var.
Tuğra zaten gitmiş yine.
Mangal mı yapıyor?
Tuğra çoktan gitmiş. AFK olmuş orada çalıda.
Çalıda duruyor aynen.
Ha.
<laughs>
Yo, yanınızdaydım ya az önce. Vay am. Tamam.
Yanımızda da olsan çalıdasın abi.
Hemen report.
Sen ayrı ki ben de.
Lan o benim araç.
Bas bas. Nitro. Ah be.
Bas bas.
Uç.
Merhaba, benim adım Bas Bas.
Basmadı.
Aybars.
Ay bark dedi ya adam.
Ha. Oğlum bu adamlar bizi çok pis arkalayacak gibi bir his var içimde ya.
Yo.
Nasıl?
İnme vakti geldi mi?
Ya.
Geldi geldi burada.
Adam gayet gidiyor, akıyor. Aa, araba bana kaldı. Abi şurada adam var tam tepede.
Yine tepede önde.
Ona vurmaya gidiyorum. Belki düşürüp öldürürüm onu.
Ona vurmalık bir şey.
Bir, iki canı var onun, iki mermilik.
Kaçıyorlar.
Oha uçtu adam.
Kaçıyor.
Oo, havada vurdum.
Burada burada burada.
Çok iyi lan.
Bir düştü.
Çok iyi, geliyorum.
Oyalıyorum. Adam binmiş arabaya.
Yukarıya gidelim. Lan.
Yukarı çıkıyor biri.
Aa, geri zekalılar.
Oğlum ben çatıya çıktım ananın amı.
Öldü. Öldü.
Oğlum lan ara. Aha. Malo.
Öldü. <laughs> Salak.
Kaçıyor.
Evet.
Aa, aşağıda, aşağıda.
Gördüm onu da.
Ölmez ama onu. <laughs> Geri zekalı. Ver lan silahını da.
Oo.
Helal takım.
Adamın yılana gittim amına koyayım.
Aa, taşın orada geliyor.
<laughs> Ya
Abi iki kişi
Lan araç.
arabada mı?
arabaya bindi, kafama sıkıyorlardı. Vuramıyorlar, o da ayrı konu.
Oy. Ne oldu lan?
Taşın arkasında mı?
Patlattım ibneyi.
Aynen.
Burada.
Aynen biri de oraya gitti.
Kaçıyor.
Bir bakalım bende ne varmış.
Derman. Burada burada. Sıkıyor.
Geldim onun yanına.
Ama bayağı.
Vuramıyorum ya.
80 vurdum.
Hayda. İki kişi. Son iki.
Abi son iki mi? O adamlar o zaman gene.
Aha. Tepeye gidelim.
Evet, kaçtığımız adamlar.
Aa diriltiyor.
Lan.
Aa diriltirse artacak adamlar.
Köprüde.
Koş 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 koş.
Hayır. Türkler çoğalıyor.
Koş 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 koş. At sucuğu, at sucuğu, at sucuğu.
<laughs>
Safe dışı. Geliyor gidiyor bir şeyler yapıyor.
Ha. Abi mekan yap.
Aa camdan yiyor.
Öldü öldü.
Nice.
Lan bu niye alan dışı? Amına koyayım.
İndirdim galiba birini. Asist yazdı. Bugün vuracağım inşallah ya.
Ya çıkmayın daha ya. Ha gel aşağıya. Enayi seni.
Aha pardon.
Oo çok güzel oldu lan.
Harbi mi?
Momentum kazandım valla.
Ben kendimi kaçırayım diye sana denk getirdim.
O kimse indirdim onu, öldü.
Ama doğru yere attım.
Evet, çok iyi momentumla çapraz gittim.
Bir kişi mi var?
Baba.
Aha.
Araba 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 araba.
Şey kombosu çok iyi oluyormuş, anlatacağım sonra bu oyun bitsin.
Ivan Rengar.
Aynen.
Abi çok iyi be.
Ah be roket atıyordum havada.
Bu şey var ya.
Of of of, roketledik mi de üstüne.
Neydi o ya?
Çok güzel. Işık kapayı bile sicir.
OXR rank. OXR.
Bir tane şurup var ya, üstüne şampanya şampanya.
Şurup gibiyim şurup. Turp gibiyim turp turp.